Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz. En başta Euzu billahi mineşşeytanirracim diyeceksiniz. Şeytanın şerrinden, Allah'ın huzurundan kovulmuş iblisin şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim. Peltek S ile, peltek S. Bir Arapçada harfler farklı farklı. S var, Sa var, daha kalın. Bir de peltek F, F, dişlerin arasına alarak okuduğun F, F, Thümme, thümme sebile yesserah. Ayet bu. Thümme sebile, birincisi peltek, sonrakiler normal sin.